Merhaba sevgili kovalar. Her türlü işinizi hızlı bir şekilde ve başarıyla tamamlayabileceğiniz bir gün geçireceksiniz. Sosyal alanlarda da çeşitli çalışmalar yapmanız, bu sayede kişisel başarılar yakalayarak kendinizi ön plana çıkarmanız mümkün. Bugün on sekiz Şubat iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay güne bağımsız ve idealist enerjiler veriyor. Gece yarısından sonra doğacak yeni ay öncesinde bugün tamamlanması gereken konulara odaklanabiliriz. Kova burcunda ilerleyen Güneş, gün boyu Koç burcundaki Uranüs ve Oğlak burcundaki Plüton'la gergin açılar yapacak. Gerek bireysel yaşamlarımızda, gerekse toplumsal konularda değişim ve dönüşüm enerjilerini güçlü bir şekilde hissetmemiz mümkün. Kova burcunda ilerleyen Merkür ve Yay burcundaki Satürn arasındaki ahenkli açı, somut ve pratik sonuçlar alabileceğimiz orijinal fikirler üretmemize yardım edebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz